Arkadaşlar ya gitme bak.
Ne oldu Çınar Ata?
Bugün bugün <coughs> sizlerle kar tanesi yapıyorum.
Boğazın mı gıcıklandı? Helal helal.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar videomuza geçtik. Biraz alalım. Damladı. Çiçeğini. Neredeydi?
Ben sana yardım edeyim. Evet. Bir tane daha al. Bardaktan.
Siz bu deneyi ne zaman yaptınız Çınar Ata? Babanla mı yaptınız?
Bugün. Evet bugün. Ama ben de video çekiyor babam beni.
Bence gayet güzel oldu. Diğer tarafa da yapalım mı Çınar Ata?
Çizgiyi ben çekeyim. Yamuk çizgi mi?
Olsun.
Küçük. Küçük yapıyorum. <laughs> Ben de demeyecektim arkadaşlar.
Kağıdı tutar mısın oğlum? Bence oldu. Çınar Ata.
Şimdi kurutma makinesi.
Kurutma makinesiyle mi?
O az önce siz kurutma makinesiyle kuruttunuz ama orijinalinde kendi kuruyordu diye biliyordum da.
İşlemi hızlandırmak için yaptık biz.
Tamam, şimdi kurutma makinesi. Durduralım, getirelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi çalıştı. Arkadaşlar şimdi kurutuyoruz.
Çınar Ata sen de kurursun.
<laughs>
Bu arada arkadaşlara bunun içinde ne olduğunu söyledik mi biz?
Tuz var.
Başka ne var? İçinde başka ne var oğlum? Ben söyleyeyim arkadaşlar. Tuz ve su var.
Tuz ve su var. Yani bir tatlı kaşığı tuz,
Bir tatlı kaşığı tuz.
iki tatlı kaşığı su.
2 tatlı kaşığı da su varmış arkadaşlar.
Bak bak geldi geldi.
Şöyle bir çözelti.
Burayı çektik.
Oo! Kar taneleri ortaya çıkmaya başlamış.
Baba tuzu Ne yap? Anne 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 diye anne. Anne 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 anne. Bunu yapmadı. Baba bunu yapmadı.
Oluyor mu sence Çınar Ata?
Evet ama bunu yapmıyor baba.
Ha, buna da yapacak mısın babası? Şu bence tam ortaya çıktı. Şöyle bir ekran fotoğrafı alayım. Oldu Çınar Ata. Ellerinize sağlık. Ne güzel bir deney bu.
Ama koyun seni de. Koyun seni de.
Arkadaşlar bakın kar taneleri bu şekilde. Çınar Ata'nın çizdiği. Sanırım babasının çizdiği. Ben o arada görmedim çünkü. Siz de evinizde böyle yapabilirsiniz. Hem malzemesi çok az hem de böyle çok güzel bir vakit geçirici bir etkinlik oluyor.
Kar tanelerini beraber çizdik.
Evet, çok güzel olmuş.
Bunları Çınar Ata çizdi.
Arkadaşlar video sayfaydık.
<laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Hadi sayfaydık.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ay git. <laughs>